Merhaba arkadaşlar. Doruk'a bakın. Renkli bir yol yaptık. Burada da Doruk arabalarını dizdi. Acaba arabalarında bu engelleri aşabilecek mi? Evet, Doruk mavi arabası. Hadi Doruk sür bakalım. Sür bakalım polis arabanı. Gelecek mi bakalım? Evet, tabii bu dört çarpı dört. Tabii ki de gelir. Gel bakalım bir yandan göster tekerleklerini, şöyle bir sür bakalım. Şöyle gösterelim. Evet bakın tekerlekleri aralara girmiyor arabasının. Acaba diğerleri girebilecek mi? Şimdi diğerini getir anneciğim. Bak burada ne var? Market arabasını getir bakalım. Onun tekerlekleri kalacak mı? Bakalım. Engelleri aşabilecek mi Doruk? Aa, çok zor aştın anneciğim. Değil mi? Şimdi çakalım. Şimdi bisikletine bin bakalım veya atına. Atına bin bakalım. Evet Doruk şimdi hepsini deniyor. Hmm, üstüne binince olmuyor mu? Hey, tekerleği sıkıştı galiba. Atın tekerleği mi sıkıştı? Gelmiyor mu Doruk? Peki bisikletine binip getirmeye çalış bakalım. Onu mu süreceksin? Tamam. Wow Doruk bunu sürebiliyorsun. Tabii ki de bunu sürersin. Çünkü o dört çarpı dört. Şimdi bisikletine binecek. Bakalım gelebilecek mi? Gel bakalım anneciğim. Wow Doruk engelleri aşıyorsun. Aa, tekerleği patladı sanırım. Doruk ne yapalım? Tamir edelim mi? Bakalım nerede? Bak galiba sepetinin arkasında. Burada aletlerin var. Evet arkadaşlar, Doruk'un tekerleği çitlerin arasına girdi. Gördünüz mü? Çıkmıyor. Bakın itmek lazım. Evet annem, hadi tamir et şimdi. Evet. Biraz daha yap ama. Baksana yine kaldı. Nasıl geçeceksin ki oradan? Arka tekerleklerine de yap. Bak. Şu arkasına da yap. Bak burada da var. Tüm tekerleklerine yap. Arkadaki iki tekerleği var ya, büyük tekerlekleri. Evet anneciğim.
Yaptım.
Yaptın mı? Bakalım şimdi Doruk engelleri aşabilecek mi arkadaşlar? Hep birlikte görelim. Gel bakalım anneciğim.
Aa!
Ne oldu? Olmamış işte, bak sana dedim Doruk. Tekrar yapman lazım. Ne yapalım?
Baba, Ben ne dedim?
Buldum. Polis arabasıyla itebilirsin. Polis arabasını arkadan it anneciğim. Getir arabanı. Bisikletin arkasından it. Hadi bakalım, bak gidiyor, gördün mü? Bak, polis arabası çok güçlü olduğu için bisikletine yardım edebilir. Evet. Ne yapacağız şimdi, bunu yaptın mı? Ama bence olmadı. Aa, olmuş gerçekten. Aferin Doruk. Oley! Bakın çitleri aşıyor Doruk. Yaptın gerçekten.
Ah.
Ne oldu? Aa, bu sefer de buraya takıldı. Ne yapacağız şimdi annem?
Bunu yaptım.
Ne yapacaksın? Hadi bakalım, nerede? Burada bak, yere düşmüş aletlerin. Al bakalım onları.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet dedim. Evet.
Evet, hadi bakalım tamir et.
Evet. Evet.
Doruk bakalım engellerden aşabilecek mi?
Yaptım.
Buraya koyabilirsin sepetine. Çünkü lazım oluyor biliyorsun. Sonra kaybolursa arama diye. Aferin sana Doruk. Bakalım arkadaşlar, Doruk gelebiliyor mu?
Ah, ah, ah.
Evet. Bakalım, kalkayım ben buradan anneciğim. Hadi.
Ah, bunu da
Evet arkadaşlar, Doruk azıcık kaldı. Şuraya da geçerse olay bitmiştir.
Ba.
Evet, hadi bakalım yap. Gösterelim biz de.
Da.
Hmm. Şöyle çekelim bakın.
Evet. Yaptım.
Yaptın mı? Şimdi geçecek o. Koy bakalım yerine de. Son şansın Doruk. Hadi bakalım.
Evet dedim.
Oley! Hadi hadi, az kaldı. İtiyorum itiyorum. Dur bekle, polis arabasını getireceğim. İtsin seni. Hadi Doruk hadi. Hadi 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 Doruk hadi. Evet, gördünüz mü, yaptık oley. Yaşasın. Evet arkadaşlar, polis arabası Doruk'a yardımcı oldu ve Doruk engellerden geçti.
Ben yaptım.
Evet.
Acısı da bunu da.
Evet, polis arabası yardım etti. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar. Çak. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz ve izlerseniz çok teşekkür ederiz. Şimdiden herkese kocaman öpücükler. Hoşça kalın. Görüşürüz. <laughs>